Direksiyon sınavında araçla e, oturduğumuz anda yanımızda size direksiyon eğitimi veren öğretmenimiz oturmaktadır. Arkada ise görevli olan e, müfettişler oturmaktadır. Sınava e, başlamak için önce koltuğumuzun ayarlanması gerekmektedir. Koltuğumuzu ayarladıktan sonra emniyet kemerimizi takmamız, sonra aracımızı çalıştırmadan önce debriyajla aracımızı boşalıp çalıştırıp sonra el freni indirdikten sonra aracın hareketini sağlamamız gerekir. Direksiyon sınavı esnasında aracın standart kullanımı ile ilgili aracın hızlanmasından yavaşlamasına kadar görevli olan müfettişler tarafından inceleme yapılmaktadır. Müfettişlerin elinde bir takip formu bulunmaktadır ve bu formda bazı değerlendirme notları bulunur. Bu notların içinde en çok üzerine durdukları heyecanlı olan sürücü on puan kırılmaktadır. E, direksiyon hakimiyeti zayıf olan bir kimsenin e, çok puan kırılmaktadır ve ayrıca kullanırken ki sağa sola dönüşlerdeki manevralardaki kabiliyetinin yeterli olmaması da not kırılmasına sebep olabilmektedir. Direksiyon sınavlarında yetmiş başarı puanıdır. yetmiş puanın altında başarılı olanlar bir sonra yapılacak tekrar direksiyon sınavına katılmaları gerekir. Direksiyon sınavı için her adaya beş hak tanınmaktadır. beş hak sonunda başarısız olunduğu anda yeniden tekrar teorik eğitimlerle başlangıç yapması gerekir. Sınav sırasında görevli olan müfettişler herhangi bir şaşırtmacalı soru sormamaktadır. Soruları sadece araç kullanırken ne tarafa dönülüp ne tarafta durulacağı ile ilgili bilgilerdir. Bu bilgileri sizden uygulamalarını isterler. Ayrıca siz kullanır iken kullanımınızdaki tekniklerinize bakarak değerlendirme yapmaktadırlar. Direksiyon sınavları artık şehir içinde yapılmaktadır. Direksiyon sınavlarında şehir içinde sokaklara girerek yaklaşık üç dört kilometrelik bir güzergah içinde ışıklı cihazlarda durarak eğitim programı dahilinde sınav tamamlanır. Sınav esnasında karşımıza araç kullanımı ile ilgili farklı bir sürü uygulamaları yapma imkanına sahip oluruz ve görevliler tarafından da değerlendirmesi yapılmaktadır.